Şimdi size Brother Overlock'ta iplik takmasını göstereceğim. Özellikle lüperlerde. Çünkü onlar için çok sıkıntı yaşıyoruz. Typical ve Pegasus'unkini çekip koymuştum YouTube videosuna. Şimdi Brother N serisini de koyayım. Hatta eski model 500 serisini de, şu modeli de şunu da göster. Bunu da çekip koymuştum. Şimdi Brother N serisini de koyalım istedik. Şimdi zaten ben verdiğim makinede ip yolları zaten bu şekilde hep boyalı olduğu için pek bir sıkıntı olmuyor şu lüper gelene kadar. Şöyle göstereyim ben size. Şu elimdeki şu turuncuyla işaretlediğim üst lüperindir. Yani şu üst lüper dediğimiz lüper budur. Buraya kadar zaten ipler takılı. Şöyle göstereyim. Yukarıdan geldi. Tansiyon içinden geçti. Yine burada kanaldan geçti. Teraziler dediğimiz bunlar çok önemlidir. Teraziden geçti. Buraya kadar geldi. Ve en son şuraya takacağız. Şimdi buradan sonra lüpere takılıyor. Onda da her bir lüperde iki tane ip kanalı vardır. Biri arkadadır. Şimdi şuradan taktık. Çünkü çoğu zaman görüyorum ip çalışmıyor, dikmiyor diyorlar. Buraya takmayı unutuyorlar. Direkt buraya takıyorlar. O zaman da makine zaten çalışmaz haliyle. Ve önden de arkaya doğru taktık. Bu üstteki lüper. Bu bitti. Gelelim alttakine. Yine alttaki de yani alt dikişi gösteren lüper ayarı. Buradan geldi. Tansiyon içinden geçti. Yine aynı şekilde terazilere doğru yol aldı. En son şimdi lüpere doğru geliyor. Ben plaka ve bıçak kütüğünü söktüm ki rahat göresiniz diye. Onların takılışını gösteririm. Şuradan ipi aldık. Buraya kadar zaten işaretli belli. Bundan sonra ipi, şu ipi bu tarafa alıyorum lüperin. Burada plaka olacağı için ona göre rahat göremeyebilirsiniz. Lüperi geriye doğru aldım. Yine ucunu kıvırıp cımbıza koydum. Arkadan öne doğru ipi çektik. Yani burada dikkat edeceğiniz bir şey var. Üst ipler takılıyken mesela bazen şuraya üst iplikler düğümlü oluyor. Yani bağlı oluyor. Onları çıkarmanız lazım. Yani buraya ipi takarken mutlaka iğne ipleri yukarıda olacak. Yani buna bağlı olmayacak. Bir de birkaç defa daha denk geldi. Çekerken şu dişin altından çekiyorlar. Dişin altına geliyor iplik. O zaman zaten çalışma şansı yine yok. Yani takılışı bu şekilde. Öne doğru aldık ipi. Yine öndeki ip yolundan takıyoruz.
Bu şekilde çektik. Lüperlerle bir işimiz kalmadı. İşimiz bittikten sonra isterseniz plakayı da böyle söküp takabilirsiniz. Bir de plakayı aklıma gelmişken söyleyeyim. Arada bir böyle sökün. İki tane vidası var zaten. Şu dişli aralarını şöyle temizleyin. Bazen bunda tozlar birikiyor. O da makineye zarar veriyor zaman içinde. Şöyle takıyorsunuz. Şimdi plakayı taktıktan sonra şeyi de göstereceğim. İğne takılışında. Şimdi iğnelere gelelim. Şimdi şu elimdeki iç iğnedir. Şu morla işaretlediğimiz. Bakın zaten ip yine buradan geldi. Tansiyondan geçti. Buraya kadar. Şurada horoz var. Horozun içinden geçiyor. Birinci bir de delik yerinden aşağı doğru iniyor. İğneler overlocklarda önden arkaya doğrudur. Taktık. Aynı şekilde dış ipliğiyle buradan geldi. Tansiyon içinden geçti. Diğer ip yolundan dıştakine geliyor. İsterseniz dıştaki iğne iptal edip 3 iplik olarak da kullanabiliyorsunuz. Onu da bu şekilde taktık. Şu an makine dikişe hazırdır. Sadece bıçak kütüğünü takacağız. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çalışacak makine. Takılışı bu şekildedir. Tamam.